Ben size ne dedim? Bakın her videomda üstüne basarak şunu söylüyordum. Daha doğrusu Shibarium ve Adadex ile ilgili bir ortak çalışma yürütüldüğünü, daha doğrusu bu ortak çalışma Adadex'in Shibarium dünyasına adım atması için başvuruda bulunduğunu söylemiştim ve bu başvuru kabul edildi gibi sevgili dostlarım. Biliyorsunuz Adadex büyük oynuyor. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, TikTok'ta da belirttim. Pepe Coin gibi güzel karı getirebilir. Dikkatli olun sevgili dostlarım. Sizlere Adadex'in nasıl alacağınızı ve listelemesini ve Shibarium'la ilgili kısa çapta bilgiler vereceğim. Fakat beni iyi dinleyin sevgili dostlarım. Şimdi benim fikrimi soracak olursanız ön satıştaki kripto para birimleri alınır mı? Arkadaşlar ben bunu birkaç kişiden daha duydum. Şöyle oturup mantıklı düşündüğünüz zaman gerçekten mantıklı geliyor insan. Yani ön satışta olan tokenler aslında bana soracak olursanız hepsi alınır. Ha kalkıp da birisinden 10 bin liralık, öbüründen 100 bin liralık, diğerinden 70 bin liralık değil. Kaybedeceğiniz zaman sizi üzmeyecek derecede yatırım yapın. Bu sadece token ön satışları için değil, Bitcoin için de geçerli. Eğer kripto para piyasasına ve kripto para dünyasına yeni girecekseniz her zaman işin düşük bütçeyle girmenizi tavsiye ediyorum. Ama şöyle söyleyeyim sizlere, biliyorsunuz Pepe Coin ilk ön satıştayken 10 dolarlık alanlar şu anda büyük vurgun yaptı. ApeCoin için de geçerliydi. Ön satıştayken 7-8 dolarlık alanlar milyon dolar kazandı. Özellikle SafeMoon ilk çıktığı zaman 1 dolarlık yatırım yapanlar, yani SafeMoon ön satıştayken 1 dolarlık yatırım yapanlar 200-300 bin dolara kadar kar elde etti. Yani Adadex alınır mı? Alınır. XX kripto para birimi ön satıştayken alınır mı? Alınır. Yani sadece Adadex değil, yeni çıkacak olan ön satış tokenleri aslında alınır. Şöyle söyleyeyim sizlere, hani giderse 10 dolarımız, 20 dolarımız, 50 dolarımız, 100 dolarımız gitsin. Biz nerelere para harcamıyoruz ki? Ama şöyle düşünün, aynı Pepe Coin gibi listelemeler geldiği zaman ne olur sizin o 10 dolarınız, 100 dolarınız, 100 bin dolarlarımız olur değil mi? Ha bu bir yatırım tavsiyesi değil. Ben size de burada bakış açısını ve kripto para piyasasının şans olduğunu her zaman söylüyorum. Adadex biliyorsunuz, bakın ön satışı tamamlamak üzere. Videonun açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınız zaman şuradaki mavi butona bastığınız zaman cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra ön satışınız katılır. Bakın çok az kalmış. Buraya şimdi cüzdanınızı bağladınız ya, mesela bir BNB'lik mi almak istiyorsunuz? Bir yazarak Buy Adadex diyerek alabilirsiniz. Buradan da şu mavi butona basarak da tokeni cüzdanınıza ekleyebilirsiniz. Ben de ekli olduğu için hatta 3 BNB'lik aldım. 22.000 adet yapıyor. Hani iptal diyeceğim. Bazı arkadaşlar ben de Trust Wallet'tan aldım. BEP20 yazıyor simgesinde diyor. Bu normal. Bazen de bakiye yüklenmedi diyor arkadaşlar. Bunlar gayet normal şeyler. Listeleme gelip fiyat belli olmadığı için bakiye yüklenmedi yazısı gayet normal. Aşağıdan da direkt satın alma kontrat adresi var. Buradan bunu kopyalıyorsunuz. Cüzdanınıza geliyorsunuz. Buradan gönder diyeceksiniz. Tabi BNB ağında olduğunuza dikkat edin. Buraya kontrat adresi yapıştırıyorsunuz. Mesela ne kadar? 5 BNB'lik mi? Sonraki diyerek kolay bir şekilde satın alma işleminizi hem buradan Bakın buradan direkt satın alıyorsunuz. Buradan da, tamam mı? Aldığınız zaman cüzdanınıza geliyor. Mesela kontrat adresinden diyelim 1 BNB'lik aldınız ya, 1 BNB ne kadar yapıyormuş? 7333 adet. Yani ne kadarlık alırsanız o kadarlık karşılığında Adadex'iniz cüzdanınıza yansıyacaktır. Gelelim Shibarium'a. Biliyorsunuz Shibarium arkadaşlar beta sürümünde şu anda tam sürüme geçişini sağlayacak demiştim. Şu anda bu süreci başlattı. Tam sürüme geçişini sağladıktan sonra Shiba gerçekten yüksek miktarlarda coin yakımlarına başlayacaktır. Bu da arzının daha çabuk eriyip fiyatına yüksek derecede etki edeceğini bunu hepimiz biliyoruz artık. Tabi bu coin yakalarak olmuyor. Talep gelmesi lazım. Yoğun bir talep görmesi lazım Shiba'nın. Bence Shiba'nın bizi bu kadar beklettiğine değecek. İşin sonunda gerçekten güzel kar alacağımıza inanıyorum Shiba'dan. Aynı şey Adadex için de geçerli. MEXC borsasında listeleme gelecek sevgili dostlarım. Siz ister inanın ister inanmayın. Bu kadar garanti konuşuyorum diye bazı arkadaşların zoruna gidiyor, canını sıkıyor. Ben burada olacakları söylüyorum. Listeleme geldiği zaman benim ne kadar haklı olduğumu hepiniz anlayacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.